Evet arkadaşlar, köftemizi böyle şu şekilde hazırladık. Hazırlıyoruz daha doğrusu. Gördüğünüz için malzemesini. Bu da patlıcanlarımızı böyle büyük seçtim, tercih ettim. Çünkü daha güzel dilimlenecek. Evet arkadaşlar, şöyle patlıcanlarımızı şu şekilde ince ince dilimledim. Şimdi yağımı koydum. Kızsın, hemen kızartacağım. Evet arkadaşlar, işte şöyle patlıcanlarımızı şu şekilde yaptım. Hiç tuzla muzla hiçbir şeye gerek yok. Bu sonbahar patlıcanı olduğu için acı patlıcanı kırarak çalmaz. Acı değil yani. Toplamda 3 tane patlıcan dilimledim. 2 tanesini eyledim, sonra karnıyarık yaparız. Evet, köftelerimiz de bir taraftan yapılır. Şimdi kızartmaya geçeceğim. Evet, yağımızı koydum. Çok yağ koymaya gerek yok. Zaten patlıcan çabuk kızarır. Şöyle patlıcanlarımızı yapalım. Evet, bir tarafına köftelerimizi koymaya başladık. Yağsız, yağa gerek yok. Zaten patlıcanlar şeyde. Evet, şu şekilde. Evet, patlıcanlarımızı şu şekilde Kızartıyoruz. İşte köftelerimiz de şöyle. Evet, köftelerimiz de hazır. Bakın şöyle kolunu. Kolini kolini. Şöyle evet. Patlıcanlarımız da hazır. Şimdi yapımına geçelim, tepsiye koyalım. Evet arkadaşlar, birazcık şöyle domates sosu dökelim dibine. Onu yayalım, yayalım. Evet, domatesimiz ve sosumuzu böyle biraz yaydık. Evet arkadaşlar, şöyle patlıcanlarımızı şu şekilde çaprazına koyuyoruz. Üzerine bir tane köfte koyacağım ben. Bir tane yeterli gelir. Şöyle şuradan, buradan ve buradan. Evet, kürdanımızı da koyduk ve böyle. Bir tane daha yapayım şöyle. Şöyle bir tane köfte, iki tane çok fazla geldi. Koyabiliriz de şöyle bakalım. Şu şekilde. Şöyle. Buradan. Evet. İşte bu. Evet arkadaşlar, şimdi bunu hazırladık. Şimdi şeyde şöyle biber, bir tane şöyle domates dilimi. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle domates sosumuzdan biraz şöyle aralarına koyalım. Ondan sonra fırına verelim. Evet arkadaşlar, 20 dakika falan fırında durdu durmadı, çıkardık hemen. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şöyle islim kebabımız bu. Hiç de zor bir şey değilmiş. Patates, patlıcan, kızart, koy arasına, koy fırına. Bitti. Harika bir tarif oldu bu. Ellerime sağlık. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, zil butonunu basıp diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bizde kalın.